Bakın ben bu videoyu nasıl yazmışım. Efsane gönül. Bakayım efsane gönül. Bu kitap gibi 5 cilt daha hazırdır. Baskıya sponsor arıyorum. Ve benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Efsane gönül. Diyar diyar hep geziyor. Aşk sevda gönül yakıyor. Dalmış şaşkın da bakıyor. Efsane gönül yazdım. Efsane gönüle yazdım. Efsane gönüle. Ben bir damla misaliyim. Sen de derya misalisin. Ben bir dağsam sen de dünyasın. Ben yandım efsane gönül. Yaram çoktur, saran yoktur. Aşk yara yakar da külü yoktur. Yanar içim, alev yoktur. Ağlarım efsane gönül. Sensiz zaman geçmiyor. Her tarafta hayalim var. Derdim cihana sığmıyor. Dertliyim efsane gönül. Ne gün gördüm ne de güldüm. Aman sana sevdalandım. Efsane gönül ararım. Karslı şair Cemal Gökçe. 5. ayın 5'i 2018'de yazmışım.